Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu dersimizin konusu duanın en meşhuru insanın duasıdır. Duanın en meşhuru insanın duasıdır. Bu da iki kısımdır. Biri fiili ve hali, diğeri kalbi ve kalidir, sözlüdür. Mesela esbaba, sebeplere teşebbüs bir duayı fiilidir. Fiili bir duadır. Esbabın içtimai, sebeplerin bir araya gelmesi ise neticeyi almak için değil, belki lisanı hal ile, hal lisanı ile neticeyi Cenab-ı Hak'tan istemek için bir vaziyeti marziye almaktır. Yani razı olunacak bir hal ve tavır almaktır. Hatta çift sürmek, hazine-i rahmet kapısını çalmaktır. Rahmet hazinesinin kapısını çalmaktır. Bu nevi dua-i fiili, fiili dua, Cevvad-ı Mutlak'ın, sınırsız cömertlik sahibi Allah'ın isim ve unvanına müteveccih olduğundan, yönelmiş olduğundan kabul-e mazhariyeti ekseriyeti mutlakadır. Yani %90'dır. Yani bütün sebeplere tam riayet edildiği halde kuraklık, sel, taun, hastalık gibi vesaire şeylerden dolayı %100 olmaz. İşte bu da insanı gurur ve kibirden korumak içindir. İkinci kısım lisan ile, dil ile, kalp ile dua etmektir. Eli yetişemediği bir kısım metalibi, taleplerini istemektir. Bunun için bunun en mühim ciheti, en güzel gayesi, en tatlı meyvesi şudur ki, ikinci kısım lisan ile, dil ile, kalp ile dua etmektir.
Eli yetişemediği bir kısım metalibi, taleplerini istemektir. Bunun en mühim ciheti, en güzel gayesi, en tatlı meyvesi şudur ki, dua eden adam anlar ki birisi var. Onun hatıratı kalbini işitir. Kalbinden geçenleri duyar. Her şeye el yetişir, her arzusunu yerine getirebilir. Acizliğine merhamet eder, fakrine medet eder, fakirliğine yardım eder. İşte ey aciz insan ve ey fakir beşer, dua gibi hazine-i rahmet anahtarı, dua gibi hazine-i rahmetin anahtarı, rahmet hazinesinin anahtarı ve tükenmez bir kuvvetin medarı olan, sebebi olan bir vasıtayı elden bırakma. Ona yapış, alâ-i iliyine, alâ-i iliyyin insaniyete çık. İnsaniyetin en yüksek mertebesine çık. Bir sultan gibi bütün kainatın dualarını kendi duan içine al, bir abd-i külli, bütün varlıkları temsil eden bir kul, abd-i külli, bütün varlıkları temsil eden bir kul ve bir vekili umumi, herkesin vekili gibi İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, yalnız senden medet umarız de, kainatın güzel bir takvimi ol. Kainatın güzel bir programcısı ol. Evet, duayı kavliye-i ihtiyarinin, bilinçli olarak yapılan sözlü duanın makbuliyeti iki cihetledir. Ya aynı matlubu ile makbul olur, yani aynı isteği kabul olur, ya aynı matlubu ile makbul olur, yani aynı isteği kabul olur veyahut daha evlası iyisi verilir. Mesela birisi kendine bir erkek evlat ister. Cenab-ı Hak Hazreti Meryem gibi bir kız evladını veriyor. Duası kabul olmadı denilmez. Daha evla iyi bir surette kabul edildi denilir.
Hem bazen kendi dünyasının saadeti için dua eder. Duası ahiret için kabul olunur. Duası reddedildi denilmez, belki daha yararlı bir surette kabul edildi denilir ve hakeza. Madem Cenab-ı Hak hakimdir, biz ondan isteriz. O da bize cevap verir. Fakat hikmetine göre bizimle muamele eder. Hasta tabibin hikmetini, doktorun hikmetini ittiham etmemeli, suçlamamalı. Hasta bal ister, tabibi hazik, işinin ehli olan doktor sıtma için sulfato verir. Sıtma ilacı verir. Tekrar edelim. Hasta tabibin hikmetini ittiham etmemeli. Doktorun hikmetini suçlamamalı. Hasta bal ister, tabibi hazik, işin ehli olan doktor sıtma için sulfato verir. Sıtma ilacı verir. Tabip beni dinlemedi denilmez. Doktor beni dinlemedi denilmez. Belki ahu fizarını, feryadını dinledi, işitti, cevap da verdi. Maksudun, istenen şeyin iyisini yerine getirdi. İstenen şeyin iyisini yerine getirdi. Evet, dua ubudiyetin, kulluğun ruhudur ve halis bir imanın neticesidir. Çünkü dua eden adam duası ile gösteriyor ki, bütün dua eden adam, çünkü dua eden adam duası ile gösteriyor ki, bütün kainata hükmeden birisi var ki, en küçük işlerime ıttılağı var, haberdardır ve bilir. En uzak maksatlarımı yapabilir. Benim her halimi görür, sesimi işitir. Öyleyse bütün mevcudatın bütün seslerini işitiyor ki benim sesimi de işitiyor. Bütün o şeyleri o yapıyor ki en küçük işlerimi de ondan bekliyorum. Ondan istiyorum.
Hülasa, duanın en güzel, en latif, en leziz, en hazır meyvesi, neticesi şudur ki, dua eden adam bilir ki, birisi var ki onun sesini dinler, derdine derman yetiştirir, ona merhamet eder, onun kudret eli her şeye yetişir. Bu büyük dünya hanında o yalnız değil. Bir kerim zat var. Ona bakar, ünsiyet verir. Ona dostluk, ahbaplık eder. Hem onun hassiz ihtiyaçlarını yerine getirebilir ve onun hassiz düşmanlarını def edebilir. Bir zatın huzurunda kendini tasavvur ederek bir ferah, bir inşirah, bir rahatlık duyup dünya kadar ağır bir yükü üzerinden atıp, dünya kadar ağır bir yükü üzerinden atıp Elhamdülillahi Rabbil Alemin, alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun der ve şükreder. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.